İslam dini, büyük günahlar arasında saydığı sihri şiddetle yasaklamış, Kur'an-ı Kerim'de sihir yapanların ahiretten nasibi olmadığı ve bunu yapanların şerrinden Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanmıştır. Hazreti Peygamber de sihir yapmayı 7 büyük günah arasında saymıştır. Cahiliye devrinde sihir, büyü çok yaygındı. Cincilik, kahinlik, yıldızlardan hüküm çıkarmak, faloklarına başvurmak, iplere düğüm atıp üflemek gibi işlemler yapılırdı. Müşrikler bu durumun da etkisiyle işi, Kur'an'ın bir sihir eseri olduğunu ileri sürmeye kadar vardırmışlardı. Sihre ve büyüye karşı en etkili çözüm, Allah'a sığınmak ve O'na güvenmektir. Hazreti Peygamber, her şeyin şerrinden Allah'a sığınarak sürekli Felak ve Nas sureleri ile Ayet-el Kürsi'yi okumuştur. Ayrıca o, torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in nazar, büyü ve benzeri olumsuzluklardan korumak için şu duayı okumuştur. Her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım.